Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü video konumuz N5110. Makinamızın sorunu aşırı derecede ısınıyor. Şimdi alt kapaktaki bütün vidaları söküyoruz. Dışarıya hiç hava bile üflemiyor arkadaşlar bu cihaz. Arkadaşlar aynı zamanda kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Öncelikle dediğim gibi bataryayı her zaman sökün arkadaşlar. Bir elde video çekip bir elde. Şimdi bunun vidalarını toplayalım arkadaşlar. Arkadaşlar klavyeyi alacaksınız üst taraftan. Şu şekilde. Daha sonra buradaki vidaları alacaksınız. Daha önceden içi açılmış bu makinenin. Şuradaki vida alttan atılmış. Flex kabloları dikkatlice alın. Sonra üst kasayı dikkatlice alalım. Penamı alayım. Penayla. Kasayı aldıktan sonra öncelikle şu yanlış vidayı yerinden alalım. Anakartın üzerindeki vidaları alacağız. LCD'yi sökmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu bilgisayarda temizlik yaparken LCD ekran kısmını da almanız gerekiyor. Şu aparatlarını sökelim. Söktüklerimizi şöyle hoparlörü alalım.
LCD kablo. Arkadaşlar bakın, bu makinede şöyle bir sorun var. Bunların kronik buraları kırılıyor maalesef. Şimdi bir LCD cover alayım arkadaşlar ben. Şimdi arkadaşlar LCD cover aldık. Bayağıdır açılmamış muhtemelen. Bir saniye. Evet arkadaşlar, fanımızı dışarıya aldık. Şimdi şöyle fanı bir sökelim. Bu makineyi biz demesek bu şekilde kullanacaklardı. Şimdi şöyle şurada bantımız var. Bantımızı da alalım. Evet. Şimdi evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi şöyle elimi sürmeyeyim. Bu bilgisayarı bu şekilde kullanıyorlar. Sonra usta bu format attığım bilgisayar görüntü atmıyor. Atarsa kör olsun zaten. Bu makine görüntü atarsa. Gördünüz mü? Bu şekilde kullanmayın arkadaşlar. Şimdi termal macunlarını falan yenileyeceğiz arkadaşlar. Macunları da yeniden süreceğiz. Buraları da temizleyeceğiz. Güzelce fırçalayacağız. Makinamızı toplayacağız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sormak istediklerinizi yorum olarak atabilirsiniz. Görüşmek üzere.